Dört hak mezhep algısı ne zaman ortaya çıktı? Mesela bu mezhep imamlarının hayat tarzlarına, ne zaman yaşadıklarına bakalım. Ebu Hanife'nin vefatı Hicri 150'dir. Daha sonra İmam Malik gelir. Ondan sonra en geç ve vefat eden Ahmed İbni Hanbel'dir. Ahmed İbni Hanbel'in vefatı aklımda yanlış kalmadıysa 241'dir Hicri. Yani 3. asır. Bu 3. asırdan önce dört hak mezhep diye bir ifade yok. Abbasilerin son zamanları, Selçukluların ilk zamanları dört hak mezhep kavramı bu zaman ortaya çıktı ve dört hak mezhep ifadesi bu yüzden siyasi bir ifadedir. Yani şunu ifade edelim, fıkıh alanında yüzlerce mezhep ortaya çıktı. Evet. Biz bunları biliyoruz.
Evet.
Ama bunların çoğu yaşama şansı bulamadı.
Hı hı.
Bu çerçevede yaşama şansı bulanlar bu mezheplerin içerisinde sadece 4 tane mezhep kaldı ve daha da sayıları çoğalmasın diye birileri akıllılık etti. Mezheplerin sayısını dondurmaya kalkıştılar bu çerçevede. Dediler ki 4 hak mezhep var. Ama bakın 2 tane daha itikadi boyutta belirleyici mezhep vardır. Birisi Maturidiliktir. Belki en çok konuşulması gereken, mesela bugün Maturidi akılcılığına o kadar çok ihtiyaç var ki.
Evet, evet.
Bir diğeri Eşariliktir. Bu mezheplerden çok fazla söz etmiyoruz. Halbuki sünniliği belirleyen fıkhi mezhepler değil. Esas sünniliği belirleyen hani bu maturidilik ve eşariliktir. Onun itikadi yapısını yeniden sistematize etmiştir. Şimdi buradan çıkan sonucu ben size söyleyeyim. Hani esas sorunuz neydi? Mehmet Bey'e yönelttiğiniz, o da topu bana atmıştı. Mezhep değiştirme meselesi. Şimdi mezhepler din olmadığına göre burada bir insan farklı bir mezhepten farklı bir mezhebe geçmek istiyorsa önünde bir engel yoktur. Ama çok da kolay bir iş değildir. Çünkü hele ben mezhepler tarihi hocası olarak bazen şöyle bir ithamla karşılaşıyorum. Ya hoca mezhep düşmanı mısın? Ben de diyorum ki ya bu mezhepler benim ekmek teknem. Ben nasıl düşman olurum? Bu mezhepler var yani ben taraf olsam da var, karşı olsam da var. Ama burada bana göre esas söylememiz gereken cümle şudur. Bütün mezhepler adı ne olursa olsun hepsi beşeri oluşumlardır. Hiçbirisi dinle özdeşleştirilemez. Bütün mezhepler peygamberin vefatından sonra ortaya çıkmıştır. Adı Şiiliktir, Sünniliktir, Mürciyedir, Muteziledir. Bunların bir kısmı tarihin karanlıklarında kaybolup gitmiştir. Mesela bugün Mutezile mezhebi yok ama fikirleri yaşıyor. Bunların bir kısmı değişerek dönüşerek gitmiştir. Şunu görelim, hiçbir mezhep çıktığı haliyle bugüne gelmemiştir. Ve bundan sonra da bugünkü haliyle kalmayacaktır. Değişerek dönüşerek giderler.
O zaman bu programın devamı da illaki gelecektir. Madem öyle değişecektir, dönüşecektir, üzerine çok konuşacak şey vardır.
Birkaç cümle söyleyeyim mi? Öyle kapatalım.
Peki.
Bak merak edenlere elinizdeki bak ha.
Söyleyeceğim, şimdi göstereceğim kapatırken.
Sünni mezhepler arasında hiçbir taassup yoktur.
Yani hayır, hayır, hayır hocam, hayır.
Hocam bu genellemeyi biraz yumuşak yapsak.
Yani taassup şahısların veya bir grubun yaptığını söylemiyorum. Bakın, Güneydoğu Anadolu bölgesi Şafii'dir. Şafiilik Selçuklu Devleti'nin resmi mezhebidir. Selçukluların kalıntıları bizim Kürtlerimizdir. PKK alternatif cumalar denedi, bilmem ne etti. Fakat bakın mezhep kartını hiç ileri süremiyor. Hanefi imamlar orada namaz kılıyorlar. Şafii de arkasında kılıyor. Hiçbir problem yok. Bizde mezhep taassubu Şia ve Şia'nın kollarındadır. Bakın Suriye'de bir yönetim var. Bu yönetim aslında Şia'da değildir. Şia'da değildir. Yani Galatı Şua'nın, Şia'nın neresine koyacaksınız bunun? Bir din devleti olduğunu iddia eden İran, bana göre siyaseten Suriye'deki yönetimin kalmasını isteyebilir. Buna hiçbir itirazım yok. Fakat hayır hocam, binlerce çoluk çocuğun katledilmesine o sarıklı mollalar eğer hala müsaade ediyorlarsa burada başka bir problem var.
Siyaseten istiyor zaten yani.
Burada başka bir problem var. Onlar Esad'ı desteklesinler, hiçbir diyeceğim yok. Ama Esad'a şu çoluk çocuğu katletme diyebilirler.
Demeleri gerekir. Herkesin, burada herkesin aynı şeyi söylemesi lazım.
Diyebilirler. Şu kadar insani şey taşıyan insanlar bunlar, ayetullah sıfatı taşıyorlar üstelik.
Evet.
Bunu demiyorlar. Esad'ı sonuna kadar destekleyebilirler. Hiçbir diyeceğim yok. Ama o kanı durdurabilirler. Bunu durduracak tek ülke de İran'dır. Durdurmak da istemiyor ve zaten kendileri de açıkladılar. Devrim muhafızlarından epey adam orada çoluk çocuk katlediyorlar. Böyle bir mezhep sıkıntısı vardır İslam dünyasının ve bu Şia'dır.
Hocam çözüm yolunu da o zaman önerelim.
Çözüm yolunu.
Çözüm yolunu konuşalım. Burada en azından mezhep çatışması nasıl önlenir? Bakın
Evet, bir program daha yapalım <laughs> onunla ilgili.
ileride umarım olur.
İleride.
Sadece şunu ifade edeyim.
Lafta kalmasın ama hocam.
Ya, İnşallah olur. Yani ben ya uygun bir şekilde ayarlayabilirsek, zaman ayarlarsak olur. Tamam.
Tamam, mesele sadece
Tamam.
Zaman zaman.
ajanda meselesi.
Ajanda tabii tabii.
Tamam.
Yoksa şey açısından bir sıkıntımız yok.
Yani ya burada konuşulacak çok şey var ama çözüm önerisini ben ifade edeyim. Bir, mezheplerin din olmadığını Şiilerde, Sünnilerde görmeli. Kritik noktalardan birisi budur.
Hocam İslam şemsiyesinin önüne çıkarılmış zaten.
Hiç
Dinin önüne geçirilmiş. Ha.
Hocam o zaman İslam öne çıkacak. İslam ortak paydası, ben Müslümanım diyen her insanın zihninde ön planda olmalı.
Mezhep alt kimlik olacak.
Mezhepler beşeri oluşumlardır. Adı ne olursa olsun. Bunu bütün Müslümanlar görmeli bir. İkincisi, insanların birbirlerini öldürmelerinin sebebi bir diğer mezhebe mensup olanı Müslüman olarak görmemeleridir. Bu İslam'a aykırıdır, akla aykırıdır, vicdana aykırıdır. Bir insan ben Müslümanım diyorsa Müslümandır. Orada durmak zorundayız. Ha, bir üçüncüsü, İslam dini hayatı ve barışı esas alan bir dindir. Müslümanlar eğer ölümü kutsuyorlarsa orada problem vardır. Bundan da vazgeçilmelidir. Bir dördüncüsü, Ya önümüzde sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed var. Elimizde Kur'an var. Kur'an diyor ki bir tek insanın haksız yere öldürülmesi tüm insanlığın öldürülmesi gibidir. Bu kadar açık, bu kadar berrak.
Aynen.
Müslümanların o zaman birbirlerini öldürmelerini nasıl izah edeceksiniz? İşin içinde cehalet ve hamakat var.
Hepiniz toptan Allah'ın ipine sarılınız, ayrılıp parçalanmayınız.
Sorunun وَتَسْمُوا بِهَبْلِ اللّٰهِ cemî'a ve لَا تَفَرَّقُوا.
Ne kadar güzel.
Bu işte.
Böyle noktalayalım mı?
Yani
Nokta.
o zaman noktalamış oldunuz.
Tamam, son cümlenizi alayım. Ay, hoşunuza gitti bu söylediğim diye söyledim.
Hayır, diyor ki Kur'an, hepiniz birden Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, ayrılmayın. Ayrılırsanız ne olur? Gücünüz kaybolur, devletiniz gider, perişan olursunuz.
Parçalanırsınız.
Peygamberimiz ne diyor? Müslümanlar diyor bir vücudun organları gibidirler. Yani bir binanın tuğlaları gibidirler. Vücudun herhangi bir yeri rahatsız olursa ondan tüm vücut etkilenir. O zaman dönüyoruz. Müslümanların en büyük problemi aslında İslam'ı Hazreti Peygamber'in örnekliğinde yeniden anlama problemidir. Din anlayışımız problemlidir. Eğer din anlayışınızın merkezinde ciddi manada akıl yoksa, din anlayışınızın merkezinde Kur'an yoksa oradan olumlu bir şey çıkmaz.
Biraz zor.
Çok net konuşuyorum. Biz geleneği dinleştirdik, mezhepleri dinleştirdik. O yüzden de
O Allah'ın ipi bizim ipimiz diyorlar. O ip değil. Problem oradan çık.
onun için çıkış yolu aklı etkin kullanmak, Kur'an'ın kurucu ilkeleri ekseninde İslam'ı yeniden dosdoğru peygamberin örnekliğinde anlamak. Bunu yaptığımız zaman mezheplerin din olmadığını da göreceğiz. Bunu yaptığımız zaman birbirimizle uğraşarak enerjimizi harcamanın akıllılık alameti olmadığını da derinlemesine kavrayabileceğiz diye düşünürüm.